Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yapımı oldukça kolay, keyifli, çok çabuk biten kilim tarifi paylaşacağım. Bunu ben kilim olarak hazırladım. Çalışmamın çapı 1 metre 26 santim ölçüsünde. Ama sizler bunu istediğiniz boyutlarda hazırlayabilirsiniz. Paspas olarak yapabilirsiniz. Hatta daha büyük olarak da çalışabilirsiniz. Bu tamamen zevkinize kalmış. Video içerisinde ne kadar ip kullandığımı, hangi ipi kullandığımı sizlerle adım adım paylaşıyorum. Bakın çok kolay bir yapımı var. Bu tarifi daha önce de güzel bir suplada paylaşmıştım. Çok çok keyifli. Yani bunu örgüye ilk kez başlayanlar bile eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. Ben böyle tek renk olarak hazırladım ama sizler isterseniz elinizdeki artan ipleri bu projede kullanabilirsiniz. Rengarenk dahi hazırlayabilirsiniz. Video içerisinde de dediğim gibi yapımını sizlerle paylaşıyorum. Çok çok kolay bir yapımı var. Böyle hiç bakmadan dahi örebileceğiniz güzel bir tarif oldu. İçim esnen güzel bir proje. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim.
Örgüm için spagetti yarnın barbanti ipliğini kullandım. Bu ölçü için toplamda 8 yumak iplik kullanmış oldum. Hemen istiyorum ki şöyle ipin içeriğini sizlerle paylaşayım. Karışımı %70 pamuk, %30 polyester, 250 gram ağırlığında, 155 metre uzunluğunda. Bakın dokusu da ipliğin bu şekilde. Bu iple çalışırken tığ numaram 5 milimde. Sizler kendi ipinize göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Şimdi modelimizi sizlere daha farklı bir iplikle hemen kısa bir şekilde anlatmak istiyorum. Şimdi burada daha ince bir koton iple modelimizi sizlere tarif edeceğim. Tığ numaram da 3 milim olacak. Bu çalışmayı istediğiniz kalınlıktaki iplerle çalışabilirsiniz ve istediğiniz boyutta bu çalışmayı büyütebilirsiniz. İşe ilk olarak sihirli halkayla başlangıç yapıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkayı oluştururken burada bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi bu bir zinciri 2, 3, 4'e tamamlıyoruz. Tığımıza doladık. Halka içerisine batıp ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var, doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek bir trabzan örmüş olduk. Burada arada bir zincirimiz var, doluyoruz. Halka içerisine gelerek bir trabzan daha örüyoruz. İkili trabzanlar çalışacağız hep. Arada bir zincir, halka içerisine batarak ikili trabzan örüyoruz. Toplamda baştaki zincir ayağıyla beraber 1, 2, 3, 4 tane ördük. Şimdi bunu 12'ye tamamlıyoruz. Toplamda 12 adet trabzanımızı ördük. Aralarda da bir zincirimiz var. Şimdi sihirli halkadan kalan kısa ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekerek bu orta kısmı kapatıyoruz. Bitişte de bir tane zincir çekip 4 zincir ve trabzan arasında bulunan geniş boşluğa batıyoruz. Kısa ipi gizlemek istediğimiz için tığ üzerinde tutuyoruz. Bu noktadan ilmek çıkardık. Çıkardığımız ilmeği bekleyen ilmekten kaydırarak bakın ilk sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bu noktada bir zincir çekip aynı boşluğa geliyorum. Bir tane sık iğne ve sonra bir zincir çekiyorum. Şimdi artık yukarı çıkarken bir sık iğne, bir zincirle yukarı çıkmış olacağız ve bunu bir trabzan kabul edeceğiz. Doluyoruz. Aynı boşluğun içerisine gelerek bir trabzan daha örüyoruz. Yani iki tane trabzanı ördük. Arada bir zincir var. Doluyoruz. Kısa ipi de gizliyoruz bu aşamada. Bir sonraki bir zincirlik boşluğa batarak tekrar iki tane trabzan örüyoruz. Bakın arada bir zincir doluyoruz. Bir zincirlik boşluğa gelerek iki tane trabzan örüyoruz. Bu bir zincirlerin sayısı hep 12 tane olacak. Bu hep sabit kalacak. Trabzan sayılarımız artacak. Bakın 1'di bu sırada, ikinci sırada 2 tane olmuş oldu. Şimdi bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Buradaki bir zincirimizi çekip tığımızı doluyoruz. Son bir zincirlik boşluğa da 2 tane trabzan örüyoruz. 1, 2. Şimdi burada bitiş yaparken artık zincir değil tığımıza doluyoruz. Baştaki sık iğne ve bir tane zincirimiz vardı. Bu bir zincirin içerisine batıp ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var, doluyoruz. Üçünü tek seferde bakın çekerek aradaki bir zincirlik boşluğu tekli trabzanla elde etmiş oluyoruz. Buna çakma sık iğne de deniyor. Bakın bu şekilde bir zincirlik boşluğumuzu elde ettik ve ikinci sıramızı tamamladık. Şimdi üçüncü sıraya başlıyoruz. Bunun için bir zincir, bu oluşturmuş olduğumuz son boşluğun içerisine gelip bir tane sık iğne ve bir tane zincir. Yine sık iğne ve zincirle trabzanımızı tamamladık. Doluyoruz. Şimdi boşluğumuza bir trabzan daha örüyoruz. Bakın iki tane trabzanımız oldu. Doluyoruz. Şuradaki sık iğne ve zincir de bir trabzan kabul ettiğimiz için burada iki tane trabzan var. Hemen ilk trabzan olan zincirin içerisine batıp bir trabzan örüyoruz. Şimdi alt sırada iki tane olan trabzan sayısı bu sırada 3'e çıkmış olacak. Arada bir zincir doluyoruz. Hemen bir zincirlik boşluğa gelip önce iki tane ikili trabzan, Doluyoruz. 2 tane olan trabzanın hemen ilkine bir tane trabzan öreceğiz. Her defasında bu sonuncu trabzanı örmeden bırakacağız buradaki gibi. Bir zincir doluyoruz. Bir zincirlik boşluğa hemen iki tane trabzan doluyoruz. İki tane yan yana olan trabzanın ilkine bir tane trabzan yapıp bakın sayımızı 3'e çıkarmış olduk. Her sırada trabzan sayısı birer birer artmış olacak. 1'di, 2 oldu, şimdi 3 oldu. Ve bakın bu sıradan sonra her defasında şu sonuncu trabzanı bırakmış olacağız. Bir zincir çekip aynı işleme bakın burada tarif etmiş olduğumuz gibi devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Bakın sıramızı tamamladık. Son 3 tane trabzanımızı ördük ve sondaki kalan trabzanı bıraktık. Şimdi bitişi yapacağız. Zinciri çekmiyoruz. Tığımıza doladık. Buradaki sık iğne ve zincirin olduğu nokta bakın zincirin içerisine batıp ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var. Doladık. Üçünü tek seferde toplayarak bir zincirlik boşluğu bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Sonra bir zincir, aynı boşluğa bir tane sık iğne ve bir zincirle ilk trabzanımızı elde etmiş oluyoruz. Doluyoruz. Aynı boşluğa yine bir tane trabzan daha örüyoruz. 2'ye tamamlamış olduk. Doluyoruz. Bakın gelen zinciri hemen buradaki sık iğne ve zincir bir trabzandı. Bunun tepesine atlamıyoruz. Bunun üzerine bir trabzan. Hemen ikinci gelen trabzanın tepesine de batıp trabzan sayımızı bu sırada 4'e çıkarmış olduk. Ve yine sondaki bakın trabzanı bıraktık. Arada bir zincir doluyoruz. Bir zincirlik boşluğa iki tane trabzan, 1, 2. Sonra sırayla birinci trabzanı örüyorum. Hemen yanındakini örüyorum. Ve üçüncü olan yani son trabzanı bırakıyorum. Bakın sayı bu şekilde artacak. 1, 2, 3, 4. Dördüncü sırada 4 tane trabzan grubumuz var. Sonra bir zincir, yine bir zincirlik boşluğa batarak burada yapmış olduğum işlemi bakın tamamında tekrar etmiş oluyorum. Bakın şimdi burada dördüncü sıramın da sonuna geldim. Sonda yine bir tane trabzan kalıyor. Doluyorum. Sık iğne ve zincirin olduğu bakın noktadayım. Zincirin içerisine batıp 3 ilmeği tek seferde toplayarak yeni sıraya başlıyorum. Bir zincir ve bir tane sık iğne ile. Şimdi bu şekilde parçamızı 30 sıra olana kadar büyüttüm. Yani 30. sırada buradaki trabzan sayım 30 tane oldu. Ve sonrasında bakın şöyle yaklaştırmak istiyorum. Şöyle ipimizi kenara alalım modeli net görmek adına. Bakın burada sürekli böyle güzel bir kavis oluşuyor. Güzel bir görüntü oluşuyor. Şu kısımda son 30 tane trabzanı elde ettim. 30 sıra ördükten sonra sonrasında da şu file noktalarını yapıp kenar süslemesine geçtim. Bu da oldukça kolay. Bunun için ne yapıyorum? Bakın burayı varsayalım ki 30 tane trabzanı ördük. Sık iğnemi örüyorum. Burada 5 zincir çektim. Bakın 30 zincire 30 tane trabzana ulaştıktan sonra şu Fileleri oluşturmak için 5 tane zincir çektim. Hemen yapalım. Yine bu şekilde başladım bakın. Sıramı bitirdikten sonra hemen ilk noktaya bir tane sık iğne ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. 5 zincirden sonra bakın arada 1, 2, 3, 4 trabzan bırakıp 5.ye battım. Şöyle 4 trabzan atladım. 5.ye sık iğne ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip 4 trabzan atladım. 5. trabzanın tepesine sık iğne ördüm. Bu şekilde fileler oluşturdum. Bu da gerçekten kolay. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 4 tane trabzan atlayıp 5. trabzanın tepesine sık iğne ördüm. Yani şu büyük modeli tarif ediyorum. Bakın burada şimdi zincirlere batıyorum ama siz bunu trabzanlara battığım gibi batıyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu şekilde fileler elde ettik. Bakın kafesler elde ettik. Bu kafeslerden sonra da şu trabzanlı sıramızı öreceğiz. Şimdi bu kafesleri bu şekilde tamamlayalım. Hemen şu trabzanları nasıl ördüğümü sizlerle paylaşacağım. Bakın şimdi burada sıramı tamamladım. Bu file sıralarını bu şekilde 5 zincirle fileler oluşturduk. Fakat şurada bakın başlayacağız. 5. trabzana fileler oluştururken şu son noktaya geldiğinizde bakın yeni bir zincirli noktaya geçiş yaparken bu sonda 6 trabzan bırakıp burada ne kadar trabzan kalıyorsa hiç sorun değil. Burada hemen şu bir zincirlik boşluğa gelip sık iğne, sonra tekrar 5 zincir 5. noktaya batıp sık iğne, 5 zincir 5. noktaya gelip sık iğne şeklinde ilerlemeniz gerekiyor. Burada son noktada bir tane iki tane fazla trabzan kalması problem değil. Genelde bir tane kalıyor bakın. 6 tane trabzan bırakıp bir zincirlik boşluğa batıyoruz. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi sayıları daha farklı yapabilirsiniz. 5 zincir değil, daha az olabilir, daha fazla olabilir, daha farklı kenar çalışmaları da yapabilirsiniz. Bu tamamen zevkinize kalmış. Şimdi son 5 zincirde çektikten sonra ilk sık iğnenin tepesine geliyorum. İlmek çıkarıp bağlantımı yapıyorum. Bakın hep böyle 5 zincirlik kafesler elde etmiş olduk. Sonra geliyorum. Buradaki 5 zincirlik boşluğun içerisine ilmek çıkarıp şöyle çok sıkı olmayan bir kaydırma yapıyorum. Kaydırmadan sonra bir zincir çekip aynı boşluğa bir tane sık iğne örüyorum. İlk kafesi sık iğne ile ördüm. Doluyorum. Bir diğer 5 zincirlik boşluğa gelip bu boşluğa ikili trabzanlar örüyorum. Şimdi burada ben toplamda 12 tane trabzan grubu ördüm. Yani kafeslere 12 tane trabzan yerleştirdim. Bu sayı sizlerde farklılık gösterebilir. Ne kadar istiyorsanız dolgunluğunu. Çok böyle dalgalı olursa 10-11 de yapabilirsiniz. Çok kasma yaparsa 13-14'e de çıkartabilirsiniz. Bu tamamen ipinize, elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre değişecek bir durum. Şimdi 5 zincirlik boşluğa gelip 12 tane trabzan örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Bakın 12 tane trabzan ördük. Birine, ilkine sık iğne, diğerine 12 tane trabzan. Hemen bir diğer 5 zincirlik boşluğa direkt batıyorum. Bir tane sık iğne. Doluyorum. Hemen bir diğerine 12 tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 trabzandan sonra 5 zincirlik boşluğa direkt batıp sık iğne. Bakın bu şekilde kenar süslemesini tamamlamış oluyoruz. Şimdi küçük bir parçada gösterdiğim için şimdi böyle sayılarda şöyle el üstü yaptığımız zaman bakın açılma olacak. Böyle 12 tane trabzan sık iğne, 12 trabzan sık iğne şeklinde her bir kafesi bu şekilde doldurarak sıramı tamamlamış oldum. Dediğim gibi 30 sıra ördüm. 5 zincir çekip 5.ye battım. Sonda da 6 trabzan bırakıp bir zincirlik noktaya sık iğne örüp sonra da trabzanlarımı 12 tane olacak şekilde birine sık iğne, birine 12 trabzan şeklinde çalışmamı bitirmiş oldum. Tarifimiz de bu şekilde. Dediğim gibi bunu istediğiniz ölçülerde çalışabilirsiniz. Kenar süslemesinde istediğiniz file yani zincir sayısına da yapabilirsiniz. Bu kadar farklı bir model olmak zorunda değil. Daha değişik modeller de yapabilirsiniz. Hatta hiç model yapmadan direkt son sırayı bir sıra sık iğne geçip bitirebilirsiniz. Bunu küçük paspas boyutunda, daha büyük kilim halı boyutunda da çalışabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.